Sizlere Muratlı'da Büyükşehir Belediyesi'nin söz verip de yerine getiremediği vaatleri tek tek sıralayacağım. Biliyorsunuz e, Muratlı'da kültür merkezi vaadi var Büyükşehir'in. Otogarı yenileme vaadi var. Bilim ve Matematik Parkı vaadi var. Kapalı pazar yeri vaadi var. Çarşamba pazarı Muratlı'nın kapalı olacak. Çorlu Deresi ıslahı ve kent park yapılması vaadi var. Muratlı'da cadde ve sokaklarda yayalaştırma, çiçeklendirme, rekreasyon alanı vaadi var. Engelli ve Yaşlı Koordinasyon Merkezi. Engelli ve Yaşlı Koordinasyon Merkezi vaadi var. Gençlik Merkezi vaadi var. Park, bahçe ve spor alanları vaadi var. Futbol, voleybol ve basketbol sahaları ile vaatleri var. Stadyum çevresini düzenleme vaadi var. Büyükşehir'in Muratlı'da yol yenileme çalışmaları vaadi var. Toplu konut yapımı vaadi var. Modern hayvan pazar yeri vaat etmiş, yapacağım demiş. Yeraltı otoparkını çözeceğim demiş. Nazım Sav ve yüzüncü Yıl Prestij Projesi caddesi uygulamaları yapacağını söylemiş. Vaat etmiş. Yine Büyükşehir Belediyesi çok çalışmış, gayret etmiş. Muratlı'ya bir yurt kompleksi vaadi vermiş. Siyez buğdayı üreteceğini, çalışmalarını başlatacağını söylemiş. Tabii nereye kadar başlattı göreceğiz. Müsellim Göleti mesire alanı yapacağını vaat etmiş. Çocuk parkları ve daha nicesi. Sevgili hemşerilerim, bu içler acısı durumu görüyorsunuz değil mi? Yalnızca Muratlı ilçemizde en az yirmi adet yapılamayan hizmet var. Yıllar önce tamamlanması gereken en temel ihtiyaçlar dahi yapılamamış. Gerçekten çok ama çok yazık. Ben şimdi Muratlı'yı konuşmak istiyorum. Muratlı benim ilçem. Bir pozitif ayrımcılık da yapmak istiyorum. Muratlı İlçe Başkanım Sayın Ali Atılgan'ı biz yayınımıza davet ettik. Ali abi hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyoruz öncelikle.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Ee, Muratlı, eyvallah.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Muratlı bizim için çok önemli. Ee, Muratlı hem doğduğumuz yer hem de doyduğumuz yer.
Evet başkanım.
Aile olarak orada e, Yurtbekler Mahallesi'nde hala ikamet ediyoruz. E, tarla işleriyle uğraşıyoruz. Dolayısıyla Muratlı'yı önemsiyoruz. Ve Muratlı'nın köye her gidip gelişinde içinde e, eş, dostlarımızı ziyaret ediyoruz. Onlarla sohbet ediyoruz. Muratlı'nın bu makus kaderini, talihini değiştirmekle ilgili e, umut varız. Müthiş de bir heyecanımız var. Ama ben e, Muratlı ile ilgili biraz sizden, özellikle Muratlı'da doğmuş, büyümüş, e, Türkiye'ye hizmet etmiş biri olarak, e, Muratlı'da siyaset yapan, AK Parti'de siyaset yapan biri olarak şu Muratlı'yı, kendinizi, teşkilatı biraz hemşerilerimize anlatmanızı istiyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk başkanım. Muratlı hemşerilerime, Tekirdağlı hemşerilerime sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Öncelikle bugün birinci Selim, bilinen adıyla Yavuz Sultan Selim Han'ın yirmi iki Eylül bin beş yüz yirmide ilçemiz Yukarı Sırtköy mahallesinde vefat etmiş.
Evet, Yavuz Sultan Selim Han'ın, evet. Yavuz Sultan Selim Han Muratlı'nın Yukarı Sırt köyünde vefat ediyor.
Yavuz Sultan Muratlı'nın Yukarı Sırtköy vefat etmiş. beş yüz birinci ölüm yıl dönümünde kendisini minnet ve rahmetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin. Büyük liderler, önderlerden.
Ben kendim sizin bahsettiğiniz gibi Muratlı'nın İnanlı Köyü'nde doğdum. İlk okul tahsilimi İnanlı Köyü'nde bitirdim. Daha sonra ortaokul, lise, üniversite hayatım İstanbul'da geçti. Devlette otuz dört yıl hizmet ettik. İşte on yedi yıl kadar da müdürlük yaptım. on yedi yılın sonunda baba ocağına tekrar döndüm.
Siz başbakanımız, son başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın da mesai arkadaşınız ayrıca.
Evet, Sayın Son Başbakan Binali Yıldırım'la beraber çalışma fırsatım oldu. Kendisi çalışma arkadaşımdı.
Eyvallah.
İşte bunun yanında bizim işte daha önceki Ulaştırma Bakanımız Ahmet, Ahmet Aslan da bakanı da beraber bizim çalışma arkadaşımızdı.
Aslan, Ahmet Aslan, Kars milletvekilimiz.
Biz e, tabii siyasete girme amacımız bizim bu topraklara borcumuz var dedik. Biz bu topraklara e, hizmet ederekten e, borcumuzu ödeyebiliriz şeklinde baktık. İşte iki bin on yedi yılında AK Parti Teşkilatı'nda e, yönetim kurulunda görev alaraktan siyasete başladık. İşte e, çeşitli kademelerde bulunduktan sonra işte Mayıs ayında e, ilçe başkanlığı atamam yapıldı iki bin yirmi yılında. sekiz Ağustos'ta kongremizi yaparaktan tekrar e, seçildik e, ve yeni bir e, işte hizmete başladık.
Kolları sıvadık. Hizmete başladık. Allah hayırlı eylesin inşallah.
Allah hayırlı eylesin inşallah. Allah bizi utandırmasın.
Amin. Amin.
İnşallah e, Muratlı'mıza daha çok hizmetler yapacağız. Şimdi bizim e, Büyükşehir Belediye'mizin iki bin on dört yılında hizmet e, için vaat ettiği şeyler var. Mesela Muratlı ilçesinin içerisinden geçen Çorlu Deresi ıslah edilerek kenarına kent parkı kurulması. Bu bunun e, bırakın yapılmayı projesi bile yok. Murat vaat etmişler.
Vaat etmişler ama değil mi? Yapacağız demişler.
Vaatlere bakarsak, vaatlere bakarsak bu mesela şöyle bakalım.
Bu iki bin on dört vaatleri mi?
E, biz iki bin
Şimdi bazı hemşerilerimiz acaba vaat etti mi diye şüpheye düşebilirler.
ya mesela bu canlı olarak iki bin on dört seçim beyannamesi ki daha devamı da var.
Canlı olarak getirdik, vaat etmişler. Seçim beyannameleri burada.
Burada iki bin on dokuz yılı seçim beyannamesi.
Evet.
Sadece bunları aldım, bir tablo haline getirdim. Tablo haline getirdiğimizde Muratlı ilçemizin içerisinden geçen demiryolu ilçeyi ikiye bölmektedir. İlçenin içinde daha evvel var olan geçitler önlem alınarak yeniden açılması. Bırakın geçitleri faal olarak önlem alarak aç, şeyini açık tutulmasını kapatılmış.
Evet.
Bir tane bizim Muratlı'mız evet e, tren yolu ikiye bölmektedir. Bizim daha önceden e, işte bizim İnanlı yolunda bir geçidimiz vardı. Zamanında Devlet Demiryolu buraya siz bir görevli verirseniz bu görevli vasıtasıyla aç, e, bu geçidi açık tutabilirim demiş. Belediye ben buraya eleman veremem Şeklinde yaklaşınca burası geçiti kapatmak zorunda kalmış.
Burada belediyenin bir ihmali var.
Belediyenin ihmali var. Daha sonra bizim şey var, yayalarla beraber araçların geçtiği bir yer var. Burası ile ilgili iki bin on yedi yılında buraya alt geçit yapalım demiş. Bizim Büyükşehir ve Muratlı Belediyesi buna karşı çıkmış. Ve bütün şeylerin masraflarını bizim Devlet Demiryolları'nın karşılamayı taahhüt ettiği halde izin verilmemiş, yapılmamış.
Yani e, orada Muratlı'da hemşehrilerimizin konforunu aslında Karayolları e, Genel Müdür şey Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü bunu çözecekken Büyükşehir izin vermiyor.
Devlet Demiryolları.
Küçükşehir Belediye Başkanı izin vermiyor.
Evet.
Vermeyince de maalesef oralar açılmıyor.
Maalesef açılmıyor. Hatta şöyle söyleyelim, bizim şeyde bizim tam tren istasyonunun olduğu yerde bizim bir üst geçidimiz var. Asansör var. Bununla ilgili işte Devlet Demiryolları'nın bünyesinden bunu bizim ilçe belediyesine devretmesiyle ilgili protokol imzalandı. Devredilip devredilmesiyle ilgili orada da şeyler var. İşte anlaşmazlıklar devam ediyor.
Evet.
Bunun önünde bizim yağlı tohumlar mevki dediğimiz bir mevki var. Oradan da bizim bir geçit vardı. Tam onun üst tarafında bizim bir sağlık ocağımız var. Bir Talat Paşa İlköğretim Okulumuz var. İşte öğrencilerimiz oradan geçmek için bir geçit olması lazım. Oraya da bu geçitle ilgili de zamanında bu geçit de kapatılmış. Aynı gerekçeyle kapatılmış. Tabii bizim Atatürk evinin tam bizim kaymakamlık binamızı olan ya da bizim şey bizim caddeye, ana caddeye bağlayan bir yerde bizim bir şeyimiz var. Bir geçitimiz var. Yani kontrolsüz bir geçitimiz var. Burayla ilgili işte can güvenliği için, yayaların can güvenliği için bizim Devlet Demiryollarımız burasını kapatmak istiyor. Tabii biz şey bakıyoruz, halk mağdur olmasın diye bu konuyla ilgili açık tutulması ile ilgili risk alıyoruz. Biz burada şeyle ilgili bizim Büyükşehir Belediye'miz burası ile ilgili bir alt geçit yapmak için bir plan hazırladı. Alt geçiti yapacak, alt geç, aynı zamanda şey yapacak, altına e, otopark yapacak. E, Atatürk evinin oradan e, araç girecek, e, ambulans geçişine imkan verecek, itfaiye geçişine imkan verecek. Buradan geçecek, şeyin otoparkın içerisinden geçecek, ana caddeye geçecek. Yani bizim ambulansın ve itfaiyenin geçmesiyle ilgili kontrollü bir geçit meydana gelecek. Aynı zamanda da yayalarımız yürüyerek geçecek. Bunun üstü de park haline getirilecekti. Bu projeyi yani ne hizmetse bu projeden vazgeçti Büyükşehir Belediye Başkanlığımız. Bunun üzerine şimdi bununla çeşitli söylentiler duyuyoruz. İşte biz iktidar olarak biz buraya izin vermemişiz. Ya böyle bir talepte bulunmadılar ki izin vermezlik yapalım.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan seslenelim. Siz Muratlılı hemşerilerimizin huzuru için çalışacaksanız eğer, orada bir talep var. Özellikle itfaiye gibi, ambulans gibi araçların geçişi için gerekli olan bu projenin derhal hazırlanıp bu projenin Devlet Demiryolları'na sunulması gerekiyor. İzin konusunda gelin bizimle mutabık olun. Biz de yardımcı olmaya çalışalım. Her türlü kolaylığı sağlayalım. Orada o alt geçidi sağlayalım.
İnşallah.
Muratlılar kazansın.
Muratlılar kazansın. Efendim her zamanki yapıldığı gibi bir algı operasyonu var. Diyorlar ki biz müracaat ettik, bize izin vermediler. Şimdi buradaki siz burada bir beş katlı yapı yaparsanız burada bir Atatürk evi var. Biz buranın koruma kurul kararını çıkarmışız. Atatürk evinin işte çok katlı binaların ortasında kalmasına bizim gönlümüz razı değil. Atatürk evi bizim bir değerimiz, Atatürk bizim bir değerimiz, ortak değerimiz.
Evet.
Bu üç Haziran bin dokuz yüz otuz altı yılında Atatürk Muratlı'ya gelmiş. Bu Atatürk evini yine AK Parti iktidarı şeyini, restorasyonunu yapmış, içerisini donatımını yapmış. Burasını Kültür İl, İl Kültür Müdürlüğümüz vasıtasıyla açık halde tutuyoruz. Zaman zaman belediyeden de destek alıyoruz bu konuyla ilgili ama esas bizim hizmetimiz Atatürk evini canlı tutmak. Hatta bizim düşünce olarak şöyle düşünüyoruz. İleride bir tane şey nostalji tren getirelim buraya. Alt kısmı bir vagon getirelim. Atatürk'ün Muratlı'ya gelişini canlandıralım. İşte turizme kaz.
Samsun'da var benzer bir şey.
Mesela bunun gibi şeyi biz kazandıralım.
Ee, evet.
İşte Muratlı'yı turizme kazandıralım.
Bandırma vapurunun yanaşması, yanaştıktan sonra Atatürk'ün aşağı inmesi, Samsunlar tarafından karşılaması mizansen olarak orada çok güzel bir görsel yapılmış.
Biz de aynısını yapalım, turizmi kazandıralım. Malum az önce girişte de bahsettiğim gibi işte birinci Selim ya da bilinen adı Yavuz Sultan Selim işte Yukarı Sırtköy'de vefat etmiş. İç organları burada gömülü olduğunu biliyoruz. Bu iç, iç organlarının bulunduğu yere bir otağı konabilir. Burayı, burası ile ilgili e, malum biz Kültür Turizm Bakan Yardımcımız Ahmet Misbah Demircan'a bu konuyu e, beraber bahsetmiştik. Kendisi heyecanla e, geleceğim, yeri göreceğim. Bu konuyla ilgili gerekli işlemleri yapalım demişti. Bugün İl Kültür Müdürümüzle işte bizim Tekirdağ Valimizle de görüştük bu konuyu. Bunların da gerekli girişimleri var. İnşallah burasını da başaracağız. Hatta efendim burası ile ilgili şey yaparsak bir namazgah haline getirebiliriz. E, burası ile ilgili işte bizim yöre halkının turizme kazandırılması ile ilgili buraya küçük küçük dükkanlar yapabiliriz. Burada en azından on beş yirmi tane dükkan sahibi ekmek yer diye düşünüyorum. Ve bizim e, turizm e, açmışken e, lavanta bahçelerimiz oluşmaya başladı. E, işte bizim işte e, Tekirdağ Macaristan'dan gelen e, şeyler, misafirlerimiz var. Yani bir turlara, e, tur kapsamını alıp Muratlı'yı turizme de kazandırabiliriz.
Evet.
E, tabii bunun yanında şimdi şeye girsin diye vaatlere
Bu, bu Muratlı ilçesi otuz altıda Atatürk Muratlı'yı ziyarete geldiğinde belki vatandaşlarımızın çoğu bilmeyebilir. Ee, özellikle Muratlı'yı örnek bir yapılaşma e, olsun diye e, yolları birbirine dik kesen çok güzel bir planlaması vardır Muratlı'nın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Muratlı'nın böyle planlanmasını sağlamış ve bütün o bölgedeki yerleşim yerleri içinde örnek tahsis etsin diye de yaptırmıştır.
evet. Örnek doğru.
Ee, Muratlılı Belediye Başkanı acaba bunun farkında mıdır?
Gazi Mustafa Kemal Atatürk mezardan kalksa, bu Muratlı'nın bu halini görse, o günkü <laughs> tasavvur ettiği Muratlı'yla e, bağdaşmadığını da görecek, üzülecektir.
Bence de efendim şimdi Kazım yedicilik anlamında yani nereden başlayalım?
Çünkü belediyecilik anlamında hiçbir şey yok. Neler yok mesela?
Nelerden başlayalım ki?
Var var diyemiyoruz yani. Bakın yok.
<laughs> Şimdi efendim, şimdi ciltleri sayalım.
Yokları sayıyoruz böyle cilt cilt Büyükşehir'in yapamadıkları var.
Muratlı Kültür Merkezi desteklenerek açılması sağlanacak diyor. Muratlı Kültür Merkezi iktidarımız tarafından yapılmıştır. Bir devlet yatırımıdır. Buraya yani vaatler içerisinde alması bir anlam zaten ifade etmemektedir. Bizim bu kültür merkezimiz yapılmıştır, açılmıştır, aktif olarak kullanılmaktadır.
Evet.
Muratlı Otogarı yenilerek hizmete açılması. Bırakın yenilemeyi, otogarımız kapandı. Muratlı ilçemizde Büyükşehir Belediyesi tarafından Bilim ve Matematik Parkı kurulması. Yani güleceğim çıkıyor. <laughs> Şimdi gelin, kapalı pazar yeri yapılarak kendi üreticilerimize doğal ürün pazar standı sağlanacak.
Vallahi. Ya buna şimdi bunlar aslında e, yani gülüyoruz ha, ağlanacak halimize.
Sayın Başkanım, bunlar iki bin on dört şey iki bin on dört vaatleri bunlar.
iki bin on dört vaatleri.
iki bin on dokuzlara daha gelmedim.
yedi sene geçmiş.
Tabii yedi yıl geçmiş bunlarda.
yedi yıl geçmiş şunlar için.
E, Kapalı pazar yeri, bu konuyla ilgili daha pazar pazar yerimizin daha imar planında yeri anca belli oldu. Yeni belli oldu. İnşallah yaparlar diyoruz. Yaparsalar da alkışlayacağız kendilerini zaten.
Al, alkışlayalım evet.
Cadde ve sokak yayalaştırma çalışması yapılarak çiçeklendirilmesi sağlanacak. Vallahi caddelerimizde yürünmüyor artık yani. Kaldırım yok ki çiçek ekelim. Engelli ve Yaşlı Koordinasyon Merkezi kurularak mobil hizmet medikal malzeme temini sağlanması. Ya Muratlı halkımızın takdirine bırakıyoruz. Hiç böyle bir şey yok. Gençlik Merkezi kurularak gençlere tiyatro, spor, müzik, halk oyunları gibi etkinlikler için alanlar ve olanaklar sağlanması. Projesi bile yok.
Var mı? Projesi yok.
Mahallemize olan köylerimize park, bahçe ve spor alanları kurularak futbol, voleybol ve basket sahalarının yapımı sağlanması. Bu kapsamda bir tane Kırk Kepenekli Mahallesi'ne bir tane halı saha yapıldı. Burada da yapıldığını da söyleyelim yani.
Bir tane mi var?
Bir tane yapıldı.
İşliyor mu bari? En son yapılan halı sahaları beraber ziyaret ettiğimizde maç yapılmadan yıkıldıklarını gördük.
Yani Muratlı, Muratlı'daki halı saha, onu Muratlı'daki halı saha maalesef öyle yapılmadan yıkılacak. Yerine kamyon garajı yapmaya karar verdiler.
Yazıklar olsun.
Şimdi söküp onu bir yere, işte bir okul bahçesine koymakla ilgili bir çalışma yapma şeyini, planları olduğunu duyuyoruz. Kimsesiz muhtaç kişilere hizmet satın alarak karınlarının doyurulması. Stadyum çevresinin yeniden düzenlenerek oyun alanı ve yürüyüş yolu yapılması. Biz Gençlik ve Spor Bakanımızla görüştüğümüzde bunun sözünü aldık. Bu Atatürk Stadımızı komple yenileyeceğiz. Zemininden tutun da etrafına kadar, şeyin soyunma odalarından tutun da tribününe kadar yenilenmesinin sözünü aldık.
Elhamdülillah.
Biz ayrıca Gençlik ve Spor Bakanımızla beraber yaptığımız görüşmede bir tane halı saha yapılması, halı sahamız mevcut.
Elhamdülillah.
Köylere Hizmet Götürme Birliği tarafından bu halı saha yapılmış. Bu halı saha tabii ki otuz yıl önce yapılmış.
Yani evet, berbat bir durumda. Biz burasının yenilenmesiyle ilgili bakanımızdan sözümüzü aldık. Bu yetmedi.
Elhamdülillah.
Aşağı Sevindikli Mahallesi en büyük mahallelerimizden bir tanesi. Buraya da bir tane halı saha yapılması ile ilgili bakanımızdan sözümüzü aldık.
Evet.
Ayrıca bir tane de gençlik merkezi, bir tane gençlik merkezi şu an için müftülük kanalıyla yapıyoruz ama bir tane de biz tamamen işte modern bir tane gençlik merkezi yapılması ile ilgili Sayın Bakanımızdan bunun sözünü de aldık. İnşallah bunların iki bin yirmi iki yatırım planlarını alıp iki bin yirmi iki yılında yaptıracağız. Beraber takipçisiyiz Sayın, Sayın Başkanım.
Eyvallah.
Eski yollar yeniden revize edilecek, eksik kalan yollarımıza parke taş çalışması yapılması ve parke taş çalışması yaptılar bazı kırsal mahallelerimizde. Bizim merkezde de yaptılar. İşte bunun en azından yaptılar. Şöyle yaptılar. Bizim işte tarla satışlarımız var. Bu hafta yine bir tarla satışları var Sayın Belediyemizin.
Belediyelere ait tarla satışları da devam ediyor. Bu arada e, C H P Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak tarlaları sattırmayacağını, yedi emini olacaklarını söylemişti.
Yani namus sözü de vermiştiler.
<laughs> Ama o, o ora çaktırmadan yapıyorlar herhalde satışları.
Vallahi bu hafta da ihaleleri var. En azından şöyle diyorum e, Sayın Başkanım. Şimdi diyelim, farz edelim ki Ballıhoca Mahallesi'nde bir şey satıyorsunuz.
Faik Bey geldiğinde basın soracaktır diye düşünüyorum.
Bir tarla satıyorsunuz. Zamanında bu şey bizim mahalle halkı tarafından buralarla ilgili tasarruf edilmiş bu tarlalar bir şekilde alınmış. Bu tarlalar çalışılıyordu. Bu tarlalardan gelir elde edilip işte köy tüzel kişiliğine gelir sağlanıyordu.
Evet.
Şimdi en azından bu tarlaları sattınız, en azından o köye yatırım yapın. O köyün yollarını yapın.
Tabii en azından o köy, o köyün tarlasını sat, satıyorsanız o köye, o köyün civarına, o hinterlanta yatırım yapılması lazım.
Ben en azından mantık olarak
Yani satıp borç ödemek çok doğru değil yani.
şimdi dar gelirli vatandaşlarımız için toplu konut üretimine yönelik politikalara yardımcı olunacak. Şimdi efendim gecekondu önleme bölgesi olarak bizim kırk bin metrekarelik bir alanımız var. Şimdi duyuyoruz kırk bin metrekarelik alanla ilgili işte biz şeyleri bu, bu mahalledeki insanlar işte dezavantajlı grup dediğimiz Roman vatandaşlarımıza biz arsa vereceğiz diyorlar. Bu arsaları verirseniz zaten düzensiz yapılaşmayı daha çok teşvik edersiniz. Zaten maddi imkanları olmadığı için zaten dezavantajlı grup bunlar. Zaten siz orası gecekondu önleme bölgesinin içindir. Düzenli yapı yapılsın da gecekondu yapılmasın diyedir. E siz buraya arsayı verirseniz arsayın üzerine daha çok gecekonduyu teşvik etmiş olursunuz. Yani gelecekteki bir belediye belediyenin önünü de tıkamış olursunuz.
Bu konuyla ilgili çok endişe duymaya gerek yok. Zaten diğerlerini yapamamışlar, onu da yapamazlar diye düşünüyorum.
Biz yapacağız inşallah.
Yani bize, bize nasip olacak inşallah.
<laughs> Modern hayvan pazar yeri kurulması. Yani e, yok efendim hiçbir pazar yeri.
Ya burası Hayrabolu mu? Bu Hayrabolu Belediye Başkanı olsaydı yapardı.
Hayrabolu Belediye'miz yaptı, gurur duyuyoruz. İlçemiz
Osman İnan'ı da buradan sevgiyle yad ediyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz eğer e, Hayrabolu Belediye Başkanımız izliyorsa bizi.
selamlarımızı iletiyoruz Sayın Başkanımıza. İlçemiz Devlet Hastanesi arkasında yapımı başlayan yüksek okulumuzu desteklenerek yeni bölümlerin açılmasına ve öğrencilerin sorunlarına üniversite yönetimiyle birlikte çözüm üretilmesine.
Yani böyle bir vaat olamaz. Bu zaten devlet yatırımıdır. Yani bizim üniversitemiz yapılmıştır. Yani şu an yapıldı meslek yüksekokulumuz. Yani belediyenin ne katkısı vardır onu merak ediyorum. Hiçbir katkısı yok.
Belediyenin üniversitelere herhangi bir katkısı yok.
Yok.
Bu bir hükümet yatırımı.
Hükümet yatırımıdır. Hükümet yatırımı devam etmektedir. İşte efendim daha iki bin on dörtte vaktimiz var mı bilmiyorum. Daha iki bin on iki bin on dokuzdan
iki bin on dokuzdan da bahsedelim. Şimdi iki bin on dördü anlattık şu anda. Muratlı Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dört yılında beni belediye başkanı seçerseniz ben bunları yapacağım dediği bir dönem boyunca yapacağını vaat ettiği şeyleri sıraladık. Orada nereden, nereden baksan yirmi yirmi beş tane madde var, belki daha fazla.
daha fazla
Ee, yani altmışta altmış, altmışta altmış yaparım demiş, yaparım demiş. Ee, yaparım derken de halıyı kaldırmış, halının altına atmış sonuna. altmışta altmış, halının altına atmış ama halının altından bunları başkanım tek tek çıkaracağız.
çıkaracağız.
Niye çıkaracağız ama? Niye çıkaracağız? Yapsın diye çıkaracağız.
Yapsın diye zaten bir söz
Yapsın diye. Bakın biz Muratlı'da bir yüzme havuzu projesi var Büyükşehir'in. Üç kez resmi açılış yaptınız buraya. Muratlılı çocuklar parmağını sokamamıştı. Gide gele, gide gele, gide gele ne yaptık?
açtılar.
Orayı bitirttik, açtılar. Bakın değerli Muratlı hemşerilerimiz, biz eğer Muratlı'daki yüzme havuzu projesini takip etmeseydik, size söyleyeyim üç değil on üç tane açılış yapılırdı, oraya daha ayağınızı sokamazdı gençler.
Aynen.
Ama korkmayın, merak etmeyin. Ne vaat ettilerse, vaatlerini gerçekleştirene kadar Allah kısmet ederse e, Muratlılı hemşehrilerimiz için onlar adına bunların takipçisi olacağız biz.
İnşallah.
iki bin on dokuzdan da bahsedelim.
iki bin on dokuzda başlıyor. Muratlı ilçe
Şimdi bakın iki bin on dokuz vaatleri. iki bin on dört zaten yapmamışlar. Halı altı yapmışlar. Şimdi çıkaracağız onları. Şimdi iki bin on dokuzda da vaatler var. iki buçuk sene geçti. Kaldı bir buçuk sene mi?
bir buçuk seneleri kaldı.
Bir buçuk iki sene, hadi bakalım.
Hadi iki sene kaldı.
Hadi iki sene diyelim. Takip edeceğiz. iki bin on dokuzu yaptın mı yapmadın mı bakacağız. Biz bunları Muratlılı olarak, Muratlılı hemşehrilerimiz adına, onlar için, onların gençlerimiz için, onların daha huzurlu, daha müreffeh bir şehirde yaşamaları için biz bunları takip edeceğiz. Evet, iki bin on dokuzda neler vaat etmişler?
Muratlı ilçemizin kenarından geçen Çorlu Deresi ıslah edilerek kenarına rekreasyon alanı yapılacak. Bu alanın içinde çay bahçeleri, lokantalar, yürüyüş yolu ve bisiklet yolu yapılacak. Bunu biz yaparız. Biz millet bah- millet bahçelerimiz ortada bizim.
Öyle onların biz evet biz
Muratlı ilçemizde yeraltı otoparkı ve üzeri peyzaj çalışmalı meydan düzenlemesi yapılacak. Proje iptal edildi. Bunun yerine yeni bir proje yaptılar. Yeraltı otoparkından vazgeçtiler. Yeni bir üstüne bir park düzenlemesi yaptılar şimdi.
bir boya iki de bank yaptılar, olay bitti.
İşte yani şu an için durum bu.
Durum bu.
Muratlı ilçemizde prestij caddeleri olarak Nazım Sav ve yüzüncü Yıl caddeleri düzenlenecek.
Nazım Sav Caddesi'nin kaldırımlarını e, yaptılar. TREDAŞ e, kabloları yer altına alınca e, bozuldu. E, TREDAŞ'ın ödediği paralarla kaldırımlarını yaptılar.
Evet.
Asfaltını da yaptılar. Şu an için ama Prestij Caddesi demeye de bin şahit lazım. Nazım Sav Caddesi için böyle. yüzüncü Yıl Caddesi ile ilgili orasının zaten yüzüncü Yıl Caddesi'ni Muratlı e, esnafı kendi kapı önlerini parke taşını döşüyorlar Sayın Başkanım. Bu kadar kötü. Bu konuyla ilgili de bir algı yapmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki burasını biz yapacaktık ama AK Parti buraya karşı çıktılar. Biz diyoruz ki ya AK Parti nasıl karşı çıksın? Biz Cumhur İttifakımızın, bizim belediye başkanı adayımızın şeyinde var, bunun seçim beyannamesinde var Ali Başkan'ın.
Ali Başkanım. Evet.
Biz burasını Prestij Caddesi haline yapacağız dediler.
Evet.
Biz Cumhur İttifakı'na bağlıyız. Biz verdiğimiz sözün her zaman arkasındayız. Gelsinler oylayalım, biz e, yapılmasıyla ilgili destek verelim.
Biz millet lehine olan her şeye e, varız.
Her şeye varız.
Ama onlar millet lehine söz verip sözlerini tutmayan
Evet.
yalancılar mı diyelim, ne diyelim? Ali abi.
Takdiri halkımıza bırakalım.
Evet, onlar cevap versin. Onlar e, isimlendirsinler. Doğru.
Muratlı ilçemize yüksekokul öğrencileri için öğrenci yurdu yapılacak. Daha projesi yok. Muratlı Belediyesi'ne ait en az elli dekarlık bir arazide siyez buğdayı örnek çalışması yapılacak. Valla biz bu şeyi bulduk da, araziyi bulduk da arazide otlar bitmiş. Yani buğday falan sürümü bile yapılmamış.
Ay.
Müsellim Göleti mesire alanı düzenlenip halkımızın hizmetine sunulacak. Ya Muratlı halkımız Müsellim Göleti'ne gittiği zaman yani e, lavabosu yok. Nasıl burası mesire alanıdır? Muratlı ilçemizde vatandaşlarımız, çocuklarımız için spor ve çocuk parkları yapılacak. Münferit yapılmıştır. Birkaç tane parkımız var ama bizim iktidarımızın İller Bankası'nın yapmış olduğu bir Cumhuriyet Parkı var. Muazzam bir park yapıldı. Bu parkı sırf iktidar yaptı diye bu parkı bakımsızlıktan çöp haline getirdiler. Bu resmen vatana ihanettir. Devletin parasını
Ne kadar bir para harcamıştı oraya? İki küsür galiba.
iki küsür olduğunu biliyorum.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Muratlı ilçemizde kırsal mahalleler halı saha yapılacak. iki bin on dokuzda yine vaat etmişler. Evet, bunu yaptılar. Bir tanesi kırk kepenekli var az önce söylediğim gibi.
Evet.
Muratlı İlçe Belediyesi'nin yapamadığı hizmetler. Bunlar büyükşehirinde.
Büyükşehir, evet.
Muratlı merkezi ile İnanlı Çeşmesi arasında yürüyüş yolu yapılması. Efendim yürüyüş yolu dediğiniz şeydir yani ne derler, bir yürüyüş yoluna yakışması lazım. Gidip de parke taştan yürüyüş yolu olmaz. En azından bir tab bir bisiklet yolu yaparsınız, işte güvenlikli bir yol yaparsınız.
Bir bisiklet yolu yap oraya, bir şey yap. Güvenlikli bir yol yap. Bir rekreasyon alanı yarat.
Yani bunu en azından bir yol var. Bunu yol yapıldı diyebiliriz.
Kapalı pazar yeri iki bin on dörtte vaatlerinde vardı.
Var.
iki bin on dokuz vaatlerinde de kapalı pazar yeri var mı?
Şimdi oraya geldim. Kapalı pazar yeri yapılması.
Yani iki bin on dokuzda bir daha vaat etmişler.
Bir daha vaat etmişler.
Aynı havuz gibi.
Aynı havuz gibi, evet.
Bakalım üç kere açtılar, dördüncüde anca ayağımızı suya soktuk. Kapalı pazar yeri de herhalde bir sonraki vaatlerinde de kazanırlarsa diye herhalde üçüncü Allah'ın emri üçtür diyor. Üçe göre mi yapıyorlar?
Herhalde öyle <laughs> Sayın Başkanım. İmarı yenilenen ilçemizde kaldırım çalışmalarına ağırlık verilmesi. Kaldırım yok Muratlı'da.
Yol yok ki kaldırım nasıl olacak?
Erol Okyol Caddesi düzenlenerek araç trafiğine kapatılacak. iki bin on dörtte vardı, iki bin on dokuzda da var.
Yok mu öyle bir olay?
Yok efendim, yolda düzenleme yapılmadı. Yıl boyunca hem çocuklar hem de yetişkinler için kültür merkezinde sinema ve her ay bir tiyatro gösterimleri devam edilmesi. Kültür merkezi yani şeyin, devletin bir kültür merkezidir. Evet yapabilirler. Zaman zaman yaptılar. Pandemi dönemi iki senedir yapmadılar. Ama diğer, diğerinde nasıl yapıyordular? Ee, işte ayda bir tane yapsalar razıydık ama en azından beş altı ayda bir yapılıyordu. Wi-Fi noktaları oluşturulacak. Sa- hızlıca geçeyim yani.
Tabii. Ya şöyle düşünün.
Bundan sonra da vakit kalsın.
Bunları bir e, program sadece yapılamayan, Muratlı için yapılamayanları anlatmaya çalışsak birkaç saatimizi alır. Detaylandırsak bunları. Şu başlık halinde söyleyelim, vatandaşlar bir en azından duysunlar.
O zaman şöyle söyleyeyim. Kadın Sağlığı Merkezi kurularak kadınlarımızın sorunlarının çözümü ile aile içi iletişim, çocuk sağlığı ve dengeli beslenme konularında eğitimler düzenlenmesi.
Yok böyle bir şey.
Yok böyle bir şey. Çalışan kadınların işlerine giderken çocuklarını gönül rahatlığıyla bırakabileceği tam gün hizmet veren kreş yok.
Kreş. Yok. Kreş.
Engelliler Dernek binası inşa edilerek hizmete açılması yok.
Engelliler Dernek Binası. Yok. Kreş yok.
Engelli vatandaşlarımız için engelsiz yaşam parkı ve engelsiz taksi projesi yok.
Yok.
Köyden mahalle olan yerleşim yerlerimize güvenlik kameraları sistemi kurulması.
Yok. Onlar kaymakamlık yapıyor.
Bu kadar, daha fazla var Sayın Başkanım da biz vaktimizi şey, ekonomi kullanmak adına daha da sayabilirim.
Şimdi şöyle,
Bir program bile yapabiliriz bunun için sadece.
Muratlı Muratlı Belediye Başkanı e, şu anda vaatlerini okuduk. Bunlar şu süre içerisinde yapılamayanlar. Süreniz daraldı. Zamanınız bitti. Çok az kaldı. Bütün bunların takipçisiyiz. Nasıl ki e, yüzme havuzu projesini bizatihi yerinde gittik, takip ettik ve açmak zorunda kaldınız. Nasıl ki e, yüzme havuzunda üç kez resmi açılış yapana kadar e, yapıp, üç kez resmi açılış yapıp içine su bile koyamadığınız havuzun peşinde koştuk. Oraya gittik, canlı yayınlar yaptık ve her platformda söyledik. Mecbur kaldınız, o projeyi gidip bitirdiniz.
Yine mecbur kalacaksınız. Bu projelerin tamamını bitireceksiniz. Söz verdiniz, sözünüzü tutacaksınız. Hepsinin takipçisi olacağız. Eğer e, bunlarla ilgili e, öyle iki bin on dörtte yapıp iki bin yirmi bir gelmiş hala iki bin on dört vaatleri yerine getirilmemiş ise bunun hesabını millet size soracaktır. Evet. Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Muratlı'yı Tekirdağlı hemşerilerimize
Muratlı için bir pozitif ayrımcılık yaptığınız için iki Muratlılı olarak ben teşekkür ederim.
eyvallah, eyvallah.
Buradan e, Muratlı, Muratlı kazansın istiyoruz.
Muratlı kazansın istiyoruz.
Muratlı hemşerilerime, Tekirdağlı hemşerilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepsine hayırlı akşamlar diliyorum.
Allah razı olsun. Ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Evet, ben e, Ali Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Muratlı'yı e, kısa sürede olsa hızlı bir şekilde organize etmeye çalıştık, anlatmaya çalıştık.